Beyler, Battlefield yeni bölüm. Direkt aksiyonda başlattım.
İbo kaç. Kaç.
Nereye kaçacağım, dur.
Sen de başlayacağım, kaç, ölme.
Başla başla, hemen hemen başla. Geber. Alçak herif.
Orada çok adam var.
Oğlum bu ne?
Olmadı bu.
İbo.
Oğlum dur. Heyecanlanıyorum Ömer, dur. Ha bir tane. Tamam, bir tanesini vurdum.
Şurada var bak. Onların doğum yerine doğru. Spam yerine doğru.
O onların base'i değil mi?
Base'lerinde. Evet.
Evet, onların base'i.
Yok. Gelen var köprüden. Geliyorlar içeri doğru.
Gördüm.
Gördün mü?
Gördüm de bir şey yapamıyorum.
Ah olmadı bu bak, olmadı. Aptal gibi atladık.
Adam geliyor E'ye doğru bir tane.
İki tanesini aldım. Üç tanesini aldım.
Helal.
Mermim, son bir mermim kaldı namluda. Bakalım o kime kısmet, kime nasip, kime kısmet.
Ulan ne kadar tazı gibi koşuyor herif.
Ben de sniper oldum, hadi bakayım.
Var mı lan başka?
Olduğum gibi de birini indirdim.
Güzel. Tam altımızda adam var herhalde.
İki.
Beyler ortam sessiz.
Aynen, ortam sessiz şu an.
Sessizlik sıkıntı.
Beyler trenin içindeler.
Fırtınacı sessizlik.
Trenin içindeler.
Gelen oldu ya.
Yanımıza gelen var mı lan? Sen neredesin?
Uzaktan sıktı, yok gelen olmamış.
Ha, E'deler. Aha, beni de vuruyor şu an. Çıkar o kafanı, çıkar o kafanı. Hadi.
Orada değiller oğlum ya. Diğer taraftalar.
Var var var. Burada da var.
Ya
Arka tarafta base'teler.
ben koşuyorum oraya. Yer belirtirseniz sevinirim. Arkanızdalar bak. Arkanızda bir tane adam var.
Var mı lan başka yan bakan?
C'yi çekiyorlar.
Aynen aynen. Ömer helal.
Aptal herif öldü tabi. Kan var.
Vurdum Ömer o MG'yi. Aynen o support.
Karşıda C'de adamlar var. Tamam girelim abi.
Sniper olarak kuşatacağız ha.
Ah. Olmadı.
Vallahi kaldıramayacağız seni ama.
Gelen var. Kaldırdılar bak support.
Ulan bıçaklayacaktım. Bak bir tane silah var.
Görmüyorum ki. Gördüm. Ananı satayım, güzel koydu.
Güzel mi koydu? Bekliyorum seni.
Güzel koydu. 4 kere vurmuşum, bir kere vurmuş. Spam attım oraya ya.
Yok uçarsın ama spamdan. Açık alanda kurmuşsun. Direkt yanıma gel.
Doğru.
<laughs> Ömer adamları yok ediyorum. Adamlar hala bende uğraşıyor ya. Smoke at. Aa adam varmış. Vurdum. Evet beyler gördüğünüz gibi. Prolukta üstüme yok. Değil mi Ömer?
Aynen. Yo, ben hala aynı yerdeyim. Sen beni sattın sanırım.
Ömer pardon. Geri geleceğim. Geri geleceğim. O niye ölmüyor lan? O niye ölmedi lan? Oğlum demire çarpıyorum mermi deli oluyorum. Ömer beni ayar ediyorlar bazen biliyor musun adamlar?
Dur dur dur, çok güzel kapışıyoruz. Dur bakalım İbo.
Ömer sana güveniyorum hadi. Ah ah.
İnşallah. Mermim bitecek. 2 mermim kaldı.
Garden sniper'cıları beyler.
Abi koydu çocuğu ya.
Ah be, bütün mermiler sağa gitti benim nooblum. Sen de mi öldün? Bizim şey beaconlar orada mı?
Burada.
Beaconlar oradaysa
Benim beacon'dan başla. Benim beacon'dan başla. Havaya atmıyor.
atmıyor mu?
Atmıyor.
Güzel.
Hala oradalar. Bak dur.
Nerede nerede? Tren garı mı? Oğlum. Çık oğlum çık oğlum. Headshot.
Adamsın sen.
Akıllanmadı. Akıllanmadı beyler. O senin şeyin mi Ömer?
Yok.
Of. Sabit dur oğlum.
Taramalı sesi geliyorsa bize saldırmaya geliyorlar demek.
Ben de öldüm şimdi, direkt çektim tabancayı ama. Aa, bizim orada adam vurdular.
Beni de vurdular.
Sen nasıl vurdun lan?
O Natura Kult mudur nedir o yavşak var ya o.
Ömer bağırma sesleri falan geliyor. Adamlar vuruyor.
Bu kapıyı koru, ben iniyorum aşağı.
Ömer yardım et.
Birini vurdum. Birini vurdum. Bir kişi var altta.
Helal.
Hadi.
O da vuruldu. O da derken karşıdaki heriften bahsediyorum.
Tamam, temiz.
Güzel, temiz iş.
Good job people.
Good job people, good job. I see one. One more. Miss. Oğlum bazen de böyle noobluma geliyor. Bak bak bak. Kim patlattı lan benim spawn beacon'ı?
Bilemiyorum.
Oğlum yapma be. Sniper var, sniper patlatmış. Ömer senin orada adam var, dikkat et. O sensen tabii, yanlış yok, sen değilmişsin. Aa gördüm. O sizde. O ne ateşliyorlar lan?
Moruk.
Fena suppression yiyorum.
This is the objective I want you to defend.
Yanınıza biri geliyor. Aa gelmiş Ömer lan.
Lan. Ben de havada şey sürüyordum İbo ya.
Abi <laughs> kumanda. Geber. Sabit dur, sabit dur, sabit dur.
Çık şuradan.
<laughs> Çıkart o kafanı ya. Niye bu kadar korkaksınız ya? Ha böyle cesur ol. Gel bir tane daha çık. Böyle cesur ol. Bir tane daha çık. Ama saklanacaksın. Helal. Helal olsun be. Vurdu beni. Benim gibi usta bir sniper vurmak beyler. Yani ben gerçekten beni vuran sniper'lara helal olsun diyorum. Ömer C'yi mi çekiyorsun? Ne yapıyorsun?
Şu anda bir şey yapmıyorum. Ha bu mu yani amına koyayım?
Bu mudur lan abilik? Ha? Bu mudur?
Ya geber be geber aptal herif.
Adam seni sniper'la mı vurdu biri?
Hayır. O herif beni 7 kere 8 kere öldürmüş, ben 7 kere öldürmüş. O adamın altında kalmayacağım İbo.
Beyler destek istiyorum. Necdet komutan.
Geber geri zekalı. 8'e 8 oldu. Dur bakalım. Kim alacak?
Ben sana oyumu sana veriyorum.
Sen adamsın.
Çünkü sana güveniyorum.
Beni bu zorlu günde 9'a 8 oldu İbo.
Ömer helal.
9'a 8 oldu. Dur bakalım. El bitecek kim alacak?
Neyse. Evet beyler, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı ve lütfen videoyu paylaşmayı unutmayın. Yanında Ömer vardı. Battlefield 4 oynadık. Lumpini Garden. Evet beyler. Ömer, demek istediğin bir şey var mı?
Çocuğa koydum ya, bana yeter o.
Evet, ikinci Ömer çocuğa koyduğu için sıkıntı yok. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.